Bebek Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Bebek diyelim. Bakar mısınız? Bütün bebekler dolaşıyor. Anne. Yok, bu olmaz. Kocaman. Beni seçemezsin. Annemsin geldi. Evet arkadaşlar, annemi olalım. Karar veremedim. Size soracağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Baby mi olalım? Arkadaşlar burada böyle bir şey. 8 seçtim. Part mı olalım arkadaşlar? Kocaman olalım. Teen mi olalım? Anlayamadım ben. Alabiliyoruz elimize ama bakın bebek olunca bakın. Almak zor iş. Bakın iş diyeceğim ben. Algo. Neyse arkadaşlar. Biz gidelim envantere bakalım. Bizim çok az paramız var galiba arkadaşlar. Bu arada biz bebeğiz. Böyle bir anne bulmalıyız ki. Alışveriş merkezi nerede acaba? Onu merak ettim. Havuza gidelim mi? Select. Oynatıyorum onları. Arkadaşlar biz bebeğiz herhalde, o yüzden o iyi. Anne ben geliyorum. O havuza bak, havuza. Biraz havuzda gezelim bence de arkadaşlar. Havuz olmadan <laughs> bebek de olmuyor. Oy gel babam gel. Neyse arkadaşlar biz neymiş orası? Restoran. Restoranmış arkadaşlar. Biz bir yere gidelim arkadaşlar da daha evimiz hiç yok. Be beni alırsın değil. Baba. Evine girdim ben. Deyip dedim o iyi kalkayım, tamamdır. Sağ ol. Ay arkadaşlar çok güzel. Anne bana buldum hediye. Getirdi eve, biz geldik. Geliriz diyelim. Birazcık abartmış olabiliriz çünkü iyi hale gibi göründü bana. Biz close diyelim buraya. Arkadaşlar ben arkadaşlar bize go away. Ne diyormuş ki? Bakalım hadi birazcık benimle gidelim diyelim. O anne beni bir yere götürmüyor. Hı, neyse. Şu anda skinini değiştiriyor.
Herhalde ben de oynayayım mı seninle? Hı? Abla gibi gözüküyorum anne. Bir diyelim mi? Oy, çok yakıştı. Neyse, burası herhalde bizim odamız. Evet arkadaşlar, bizim oda. Hoppa hoppa. Arkadaşlar bu arada yeni bir sezon bulacağım arkadaşlar burada. Bir giyinelim biz arkadaşlar. Bizi güzel bulsun falan. Ne yapıyor beni bebek mi sen? Aha biz nerede, beni nereye götürecek? Yo yo yo. Bitiremem. Götüremem beni o dışarıya. Olmaz. Yok arkadaşlar. Onu götür gelirken. Arkadaşlar. Herhalde bizim yatak odamız. Buraları. İlk önce bir şu melekleri bir kaldıralım. Şu şapkayı bir kaldıralım. Şunu da kaldıralım. Şu şeytan gibi şeyleri kaldıralım. Şimdi şunu da kaldıralım. Tamam. Her şey tamam da daha güzel olalım böyle asil. Tamam, bu kalsın yani. İstiyorum. Bu arada tişörtümü pek beğenmedim ben. Şuradan bir seçeyim. Şu olsun galiba arkadaşlar. Olur mu? Ha? Neden? Tamam, bu olsun arkadaşlar. Güzel görünüyor. Hat diyelim. Geyik yapalım. Ama pek gözükmedi.
Ecem bak bitirdim içeyim ilacımı anne.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar bir dakikalığına hastanede maalesef Flash hasta olduğu için videolar pek olmadığı sürece arkadaşlar bekleyin bir dakika. Allah aşkına. Suyu.
Çok azıcık bu.
Sen suyu içen dedin ya. Neyse. Ben giyineceğim arkadaşlar da şimdi yok yapmıyorum. Şu olabilir belki, yok arkadaşlar. Şu sırt şeylere bakın. Ay çok tatlılar arkadaşlar. Çok tatlılar, ne yapalım, böyle olsun mu? Olmasın. Bence de. Bence şu minik şey.
Ne oldu lan? Kere. Arkadaşlar. Bak beni götürüyor herhalde buralardan. Hayır. Beni götürmeyin lütfen. Adam asmayın ben. Hoppala. Kucağına oturacağım diye diyelim. Hoppa. Tamam, hazırım. Tamam, ben hazırım arkadaşlar. Yani. Hazır oturmuş gidiyor. Anam, restoranta mı gelmişiz biz? Ha beni alam bakın. Ne alacağım? Ben de alacağım. 55'e su var, alayım. Water olur. İyi arkadaşlar, suyu da aldık. Neyse arkadaşlar, beni buralardan götüreceğim. Ama ben eve gidiyorum, hadi. Bay bay. Baş baş. Eve gidiyorum, eve gidiyorum. Ay arkadaşlar çok kötü görünüyorum her. Bale gibi oldu ama neyse. Suyum var herhalde. Çok çok bolca ondan arkadaşlar, elime bakın. Hayda. Neyse arkadaşlar. Hop, evime gittim. Yok, bu olmaz, hiç olmaz hatta. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar pek gözükmüyor ki benim. Bekleyin, saçı olmadı. Hay yanında çünkü o saç. Arkadaşlar biz şunu bir götürmemiz lazım şuraya. Hat alalım. Böyle güzel bir keyif lazım. Şu da öldü arkadaşlar ama onu kelebek de var böyle. Şimdi bunu tavşan olarak hazırlıyorum biz. Evet.
Arkadaşlar buradan çıkalım mı? Çıkalım bence, evet. Bir saat geçtik. Annemizi bulduk. Arkadaşlar gidin. Orada roblox güncelleneymiş arkadaşlar. Bütün. Buldum arkadaşlar. Şunu oynayalım. Rengi. Sünger Bob kar pantolonmuş. Ben Sünger Bob pantolonuna gidiyorum. Yapmışlar benden önce gibi. Yanına oturdum arkadaşlar ben de. Nereye gidelim arkadaşlar? Şuraya gidelim. Olmuyor. Şuraya gidelim. Olmuyor. Şuraya gideyim, olacaktır. Tamamdır, oluyor. Gidelim. Neyse. Neyse arkadaşlar. Ya da biz çıkalım arkadaşlar. Ben Sünger Bob'u istiyorum. Neyse arkadaşlar, biz o zaman ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne yapalım arkadaşlar? Family Prom. Buldum. Buldum arkadaşlar. Çok iyi buldum. Ne? Evet arkadaşlar, şimdi burada bir otelde kaldık. Arkadaşlar burada lava diyor. Ay, kafamı sıçayım seni. Ah, the man is gone. Ha, atacağım. Ha, aldım ben. Nereden çıkacağız ki ben şimdi? Bilmedim. Bir meteor çarpıyor bana. Spa güzel ama şu anda biz aradığımız şey. Oy Allah. Lan kapalı mı orası? Allah ekber. Heh, sonunda buldum. Şunu alayım. Şunu alayım. Tokat atayım. Oh arkadaşlar. Sebze olduk şimdi. Diyorlar ki bize lava ya lava. Şuraya basmadan geçmeliyiz arkadaşlar. Ne zor işmiş. Hop. Hıyt. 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 Ah lan arkadaşlar, checkpoint almadık. Hani baştan başlatılıyor, yok. Buradan başlatılıyor o kadar. Hop. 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 Hoppa. Arkadaşlar ben buraya geçemiyorum.
Ya lan nasıl düşeceğiz arkadaşlar? Dikkatli olmuyoruz herhalde, o yüzden galiba. Biliyorsun, dikkatli olacağız. Alta git. Lan neden böyle yapıyorsun? Bak burası cızcız. Allah gene oldu. Neyse. Bir şöyle buradan kaçmaya çalışıyoruz. Burası hep lav olmuş arkadaşlar. Lav. Kaçmaya çalışmalıyız. Yoksa burada ölüp böyle her gün burada kalmak zorunda kalacağız. Patron da demiş ki hemen buradan kaçın. Okidoki. Tamamdır arkadaşlar, geldik. Ay en zor mu burası? Çok zormuş. Ulan neden atladın? İsteyerek mi olmuş? Neyse arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Ölmem. Lan herkes neden atlıyor burada? Neyse. Ben atlamam. Hey, hayır. Kafama geçenlere bak. Lan arkadaşlar. Ne oldu? Allah, en baştan başlatılıyor. Ay. Kafama düşenlere bir bakın arkadaşlar ya. Allah. Lan. Bakar mısınız? Oynatabiliyorum. Ama başaramıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz şuradan bir devam edelim. Yalan neden? Olacağım arkadaşlar. Sandım düşeceğim. Allah. Lan. Beni arkadaşlar bir hop hop geldim. Geldim geldim. Geliyorum. Düşersem vallahi çok sinirleneceğim. Buraya kadar geldim çünkü. Çok zor hem de. Düşmemeye çalışacağım arkadaşlar ki. Arkadaşlar bu biletler de puan almamız lazım. Lav azalır. Buradan kaçmamız gerekiyor galiba bizim. Checkpoint almıyoruz. Bakın düşersem yok diyeceğim. Hayır. Ben aldım sonunda bir. Bura mı var? Bura mı var? Hayır. Anam. Allah. Tekrar alalım checkpoint'i. Nasıl geçeceğiz?
Hayır diyeceğim de çok zor geçiliyor ya. Hayır, hayır arkadaşlar ya. En baştan. Arkadaşlar isterseniz şundan oynayalım. Hı? Ne dersiniz? Teacher'dan kaçma oyunu arkadaşlar. Aspect Scary. Arkadaşlar şokta böyle şeyler var. Neyse biz kapatalım şimdilik. Allah, checkpoint alalım. Tamamdır. Alalım. Direkt arkadaşlar. Lütfen lavlara bakın. Arkadaşlar. Allah. Hop. Bak Scary Teacher geldim ya. Scary Teacher. Sen ne yaptın? Hoy hoy hoy. Neyse arkadaşlar oynatmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun bir video olacak arkadaşlar. Annemler uyandığında burada ikisi yapıyorum. Allah. Arkadaşlar burada videomuz bitiyor.